Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu bir mesajımız var, onu okuyayım. Ondan sonra şu torba yasasının içerisinde geçirmeye çalışan, geçirilmeye çalış. Kelime de çok oturdu, ha, cuk oturdu geçirilmeye çalışanı bir bakalım edelim. Ondan sonra e, gazetelere bakacağım. Oy. Hüseyin Şahin günaydın. Nedense Filistin konusunda hiçbir A K P'li tepki göstermiyor. Gösterse de havada kalıyor. Nedeni ise yapılan ticari ve askeri anlaşmalar. Sonuçta majestelerinin şehzadeleri ticaret yapıyor diyor. Değil mi? İşte bak bir de böyle bir şey var. Gelelim şu e, torba yasa içerisinde yer alanlara. Vergi affı meselesi vardı. Vergi affı meselesine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bile prensip olarak karşı çıktı, onaylamadı. Bu bir bakanlığımızın değil, partimizin getirdiği bir düzenlemedir. Vergi affıyla altmış yedi milyar liralık vergi borcu affediliyor. otuz iki milyar liralık sigorta prim borcu cezası siliniyor. E, ödeyenin ödediğiyle kaldı. Yani zamanında ödeyenlerin bu şekilde prensibi davranışları da devlet eliyle cezalandırılmış oluyor. Bir anlamda. Tabii olanaksızlık yönünden e, ödeyemeyenleri ben bir şey söylemiyorum. Tamam, ama bari onlar belgelenerek bundan muaf edilseydi, hiç hakikaten imkansızlıklar yüzünden olduğu belgelenerek yapılsaydı, gelirsizlik belgelenseydi tamam olabilirdi. Ama bu hepsi içine alınca biraz tuhaf oluyor. O, şimdi bakın dinleyin bunu da. Ormanlar, milli parklar, avlaklar, mesire yerleri, tabiat parklarında ormanı korumak için yapılacak yapılarda imar planı şartı aranmayacak. Rantın önünü açan bu madde engellenmeli diye not alınmış. Bugüne kadar bu alanlarda hukuk dışı yapı ve imar planlarına açılan iptal davaları da düşüyor. Gördünüz mü? Geriye dönelik sistem çalışıyor. Sorun bakalım hukukçulara, geriye dönük çalışır mı yeni düzenlemeler? Çalışıyor. İptal davaları eğer e, ortadan kalkıyorsa geriye dönük çalışıyor. Ayrıca bu alanda üç yüz bini aşkın idareye karşı kazanılan davalar iki yıl boyunca uygulanmayacak. Tamam mı? Oldu mu? Devlet gene kendini çıkardı mı kenara? Gene söz verdiklerini yandaşlarını tuttu mu? Niye geriye dönelik? Bunu da ben size şimdi paylaşayım. Sebep ne? Niye alınmış iptal ve durdurma kararlarını düşürüyorlar? Sebebini bakın şimdi size paylaşayım. Niye bugün kudurdum, bu kadar delirdim? Beni biraz anlamaya çalışın ya Allah aşkına. Bakın bu madde çıkarsa bu maddeyle Seydişehir Alüminyum Kuşadası ve Çeşme limanları, Seka Balıkesir işletmeleri ve Tüpraş'ın yüzde on dört nokta yetmiş altı hissesinin özelleştirilmesi de kapsama alanına girecek. Balıkesir S K'yı on yıldır elinde tutan Albayraklar gibi şirketler yargı kararına bağlı kalmayacaklar. Balıkesir S K Albayraklara değerinin ellide biri fiyatına satılmış, idari yargı iptal etmiş, karar kesinleşmiş ama bu yargı kararı uygulanmamıştır ve e, Albayraklar ellerinde bunu tutmaya devam ediyorlar. Bu yeni maddeyle bunun önü de e, kapatılıyor ve oysaki yürütme organları ve idare mahkeme kararlarına uymak zorundalar ve hiçbir şekilde değiştirilemez, yerine getirilmek zorunda ve geciktirilemez. E ne olacak? Şimdi bu da anayasaya aykırı, değil mi? Yani o yüzden artık bizim söylediğimiz, söyleyeceğimiz ne kaldı ben bilemiyorum. E düşünebiliyor musunuz siz? Kendi eliyle çıkardığı yeni düzenlemelerle kendi kararlarını ihlal eden, yok sayan böyle bir şey olabilir mi diye soralım. Ve e, tabii ki şu anda gene ekranda işte bu maddelere, bu düzenlemelere konu olarak yakayı sıyıracak, kurtaracak şeylerin de görüntüleri yer aldı. Alo, duyuyor musunuz? Uyandınız mı? Orada mısınız? Dinliyor musunuz? İzliyor musunuz? Devlet kendi eliyle çıkardığı torba yasasının içine kendi adaletinin, kendi yargı sisteminin, kendi yasalarının koyduğu engelleri, iptalleri, uygulanma ve zarureti olan ve geciktirilemez, değiştirilemez e, şerhe onulan olan maddeleri oh yandaşları kayırmak için kendini kenara çıkarıp sorumluluklarını yok etmek için öyle de güzel geçiriyor ki, tamam mı? Niye bozukmuş benim sinirlerim? İşte bu yüzden. Kaldır elini, indir elini. Kaldırıp indirmek için de devletten halkın verdiği vergilerle maaşını al. Güzel iş ha, kıyak vallahi ben de olsa isterdim yani. Yok ben istemem ya. İstesem orada olurdum zaten. İstemiyorum ben böyle bir şey. Ha, şimdi gelelim bir habere daha. Taha Akyol'un köşe yazısından aldım. Sizlerle paylaşmak üzere. Niye? Bakın bunu da çok iyi dinleyin. Bunu da çok iyi dinleyin. Türkiye adım adım nereye gidiyor? Nasıl götürülüyor? Nasıl büyük bir planın parçaları hazmettire hazmettire yavaş yavaş e, atamalarla, yeni düzenlemelerle, yasalarla, değişikliklerle, aflarla nasıl yerine oturtuluyor? Bizzat şimdi daha iyi anlayacaksınız. Bakın size şimdi bir yenilik daha okuyacağım. Bu yeniliğin sonrasında gerçekleştirilen atamalardan da üç örnek vereceğim. Sinirleriniz mi bozuldu? Bozulsun, bana ne ya? Benim sinirlerim zaten bozuk. Sizinki de bozulsun. Gerçekleri bilin. Siniriniz bir bozulsun, kafanız bir atsın. Ondan sonra bir noktada buluşalım, değil mi? Taha Akyol haberinde demiş ki, Yeni çıkan bir kanuna göre bundan böyle bütün arama, yakalama, tutuklama, tebdir ve itiraz konularında karar verecek sulh ceza hakimlikleri kuruldu. Tamam mı? Bakın bir daha söylüyorum. Bundan böyle bütün arama, yakalama, tutuklama, tebdir ve itiraz konularında karar verecek sulh ceza hakimlikleri kurulmuş. Peki kimler atanmış biliyor musunuz? Haberiniz var mı? Üçünü paylaşalım mı sizlerle? Üçünü paylaşayım. Bakın kimler atanmış. İstanbul üçüncü Sulh Ceza Hakimliği'ne on yedi Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonu kapsamında eski İçişleri Bakanı Muammer Güler'in tutuklanan oğlu Barış Güler, Rıza Sarraf, eski Bakan Zafer Çağlayan'ın oğlu Salih Kaan Çağlayan, Özgür Özdemir ve Hikmet Tuncer için tahliye kararı vermiş olan hakim atandı. Tamam mı? Çiçek gibi. Gördünüz mü atamayı? İstanbul dördüncü Sulh Ceza Hakimliği'ne on yedi Aralık soruşturması sürecinde eski Halkbank Genel Müdürü Süleyman Aslan'ın mal varlığı üzerindeki tebdiri kaldıran hakim atandı. Tamam mı? Bak kimler atanmış? İstanbul ikinci Sulh Ceza Hakimliği'ne eski Halkbank Genel Müdürü Süleyman Aslan'ın aralarında bulunduğu altı kişinin tahliyesine karar veren hakim atanmış. Tamam. Oldu mu? Oldu. Uyuyor musunuz? Uyuyun. Hala uyuyun ya. İşte sizler daha ben ne paylaşacağım? Yani bunlar yeter mi? Bunların hepsi yeter. Bir milletin uyanması, aklının başına alması için bunların her biri ayrı ayrı yeter. Ben şok etkisi yapsın, adrenaliniz yükselsin diye tek dozda veriyorum. Umarım işe yarar. Şu gazetelere bakalım neler var neler var. Paylaştıktan sonra da gene arada arada devam edeceğiz. Her şey tabii ki doğal olarak, çok doğal olarak, haklı olarak bütün gazetelerin birinci sayfasında Gazze vahşeti var. Gerçekten Gazze bu aralar iç yakıyor, yürek kanatıyor, insanlığımızdan utandırıyor. Zaman gazetesiyle başlıyoruz. Gazze'de vahşet diyor. İsrail katliamda sınır tanımıyor. Sucaiye'de en az yetmiş ölü var. Gerçekten masumlar, bebekler ölüyor. İsrail on üç gündür saldırdığı Gazze'de son yılların en büyük katliamını gerçekleştirdi. Tanklar gece boyu üç mahalleyi hedef aldı. yüz bin nüfuslu Şucaiye mahallesi yerle bir oldu. Filistin'de üç günlük yas ilan edilmiş. Eh, baskıdan bıkan müdür meclisten yardım istedi. Hükümetin sürdürdüğü kamuda cadı avı Sosyal Güvenlik Kurumu Şube Müdürü M'yi isyan ettirdi. Manisa İl Müdürlüğü'nde görevli M'ye uygulanan yıldırma politikalarını anlattı ve yaşadığı psikolojik sorunları aşabilmek için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden tıbbi yardım istemiş.
Reza Zarrab'ın cari açığın yüzde on beşini kapattım iddiasının belgesi merkeze çıkmadı. on yedi Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonunda tutuklanıp daha sonra serbest bırakılan İranlı iş adamı Reza Zarrab'ın cari açığın yüzde on beşini ben kapattım açıklamasına Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'dan cevap geldi. C H P Artvin Milletvekili Uğur Bayraktutan önergeyle Reza Zarrab'ın bu beyanı doğru mudur? Doğru ise geri kalan yüzde seksen beş cari açığı kapatanların isimlerini tek tek açıklar mısınız diye sormuş. Babacan verdiği cevapta Türkiye İstatistik Kurumu'nun Merkez Bankası'na iletilen verilerde kişi, firma ve kuruluşlara ait herhangi bir bilgi bulunmadığını açıklamış. Tamam mı? Bunu da sizlerle paylaşıyorum. Sözcü gazetesi ey Tayyip Pelikanlı İsrail'e sarmaş dolaş olan kim diye sormuş. Mayınlı arazilerin İsrail şirketlerine satışı için izin veren sen değil misin? İsrail'in O E C D üyeliğinin önündeki veto engelini kaldıran sen değil misin? Türkiye'nin İsrail ticaretini beş milyar dolara çıkartan sen değil misin? Kürt petrolünün Türkiye'den İsrail'e taşınmasına izin veren sen değil misin? İsrail'i ziyaret eden ve Şimon Peres'e Türkiye'de ağırlayan sen değil misin? İsrail'i koruyan Malatya Kürecik'teki füze kalkanı senin döneminde kurulmadı mı? Manavgat suyunun İsrail'e satışı için imzayı atan senin iktidarın değil mi? İsrail malını boykot etmeyen genelgesini yayınlayan senin bakanın değil mi? Yahudi ödülünü geri ver diyor. İşte Erdoğan'ın takkiyesi iki bin beşte dönemin başbakanı Sharon'un davetlisi olarak İsrail'e gitti. Siyonizm tapınağı olarak bilinen Yad Vashem Müzesi'ni ziyaret etti. Çelenk koyup saygı duruşunda bulundu. Bir ay sonra Amerika'ya gitti. Yahudi kuruluşundan cesaret madalyası aldı. İsrail'e o kadar tepki gösteriyor ama madalyayı iade etmiyor diye benim yayının başında size söylediğim detay diye söyleyelim. Ve bu neymiş? Ekmelettin İhsanoğlu'nun ilanı var tam sayfa Sözcü gazetesinde. Milliyet gazetesi M G K tipi başkanlık Erdoğan seçilirse teamüllerle değil anayasayla çalışacağını belirtti. Başbakan yetkisini alıp yerine oturacak değiliz diyen Erdoğan, Bakanlar Kurulu'nun başbakanlık etme konusunda M G K'yı örnek gösterdi. Nasıl ya? Bakanlar Kurulu'na da mı başkanlık edeceksin? Bu nasıl bir şey ya? Bu ne bir şey ya? Ben anlamadım ki böyle bir şey. Ee, ve e, en kanlı günde mahalle yok oldu. Gerçekten biraz evvel paylaştım. Ya inanılır gibi değil. Bunlar nasıl resimler? Son aylardır biz artık ölüm resimleri görmekten perişan olduk.
Demirtaş mutlaka oyunuzu kullanın diye e, uyarmış ve dün Hakkari'de valilik emriyle biliyorsunuz bir dahaki emre kadar sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Hakkari'de önceki gün dört gencin tartışması sonrası aşiret kavgasına dönüşen olayda dün kan akmış. E, akşam saatlerinde bir evi basan aşiret mensupları bir kişiyi öldürmüş. Hakkari Valiliği de kentte yaşanan gerginlik üzerine sokağa çıkma yasağı ilan etmişti e, diyelim. Vatan Gazetesi'ne bakalım. Vatan Gazetesi'nde ne haberler var? Ben bir yandan da tabii ki Mustafa Karabela, günaydın Hüsniye kardeşim diyor. Günaydın. Bu zor bugünler geçer, hem de çok uzak değil. Horonlarla, halaylarla kutlayacağız zulmün gidişini, göreceksiniz. Gelmemek üzere gidecekler. Yani tezkeresiz askere diyor. Ee, yani benim buna inancım zaten sonsuz. Mustafa Karabela olmasa burada ne işimiz var diye soracağım. Neyin mücadelesindeyiz? Bunda bir sıkıntı yok da ama hani bu kadar haksızlık, bu kadar haksızlığın alıp başını gitmesi ve bu kadar duyarsızlık çok fazla can yakıyor. E ben de insanım, elimde değil. Tabii ki tepki veriyorum ve gene Vatan Gazetesi'nde Gazze'de katliam doksan yedi ölü, elli yedisi ağır, dört yüz yaralı. Çok kötü ya, çok kötü. Kalbin var mı Obama diye de Amerika'nın İsrail tabii ki kendisini koruyacak diye e, yaptığı açıklamalara dünyadan tepki var. Ve Başbakanın kibar bir söylemi var A B D'ye karşı. Ben bunu dinlerken şöyle bir gülümsedim. Hani erkekler bıyık altı diyor ya. Yani kibarlığa bakar mısınız? Erdoğan İsrail'i eleştiren açıklamaları için kırıcı ve yanlış diyen A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Jen Psaki, e, Psaki'ye tepki gösterdi. Hala Amerika İsrail burada savunma hakkını kullanıyor diyorsa burada bir defa asıl öz eleştiriyi Amerika'nın yapması lazım. Asıl kırıcı davranan Amerika'dır. Tabii onların ciğeri sızlamıyor diye bir e, cevap vermiş. Hani ey Amerika diye bir gönderme, atarlanma görmedik. Bugün gazetesine bakıyoruz. İcralık satışlarda patlama yaşanıyormuş. Fabrikatörler iflas ediyor. sekiz bin gayrimenkule el konulmuş. Fabrikalara, bağ ve bahçelere, evlere, hatta yalılara icra geliyormuş. İyi giden ekonominin göstergesi bunlar. Bir genç daha bonzai'den öldü. Esenyurt'ta bir genç daha bonzai'den öldü. Devlet bu konuda derhal uyarısını yapmalı, önlemini almalı. Gerçekten bonzai'de İnanılmaz bir ulaşım kolaylığı var. Diyebilirim ki e, çok az şehrin dışında bonsai çok yaygınlaşmış durumda. Maalesef e, satış sunumda da yaş yok. Çok tehlikeli bir uyuşturucu, sentetik bir yapay bir uyuşturucu. Sakatlığı mı, ölüm riski mi, hangi birini sayacağımızı bilmiyoruz. Bir de bonsai derdimiz oldu, yetmiyormuş gibi. Müdürleri kovduran Park Ormanı raporu. Park Orman'a yüz seksen bungalovun yapımına karşı çıkan raporu hazırladıktan sonra görevden alınan iki müdürün çarpıcı tespitlerde bulunduğu ortaya çıkmış. İşte rapordaki ifadelerden bazıları: doğal topografyanın çok büyük ölçüde zarar göreceği, çok sayıda ağaç kesileceği, hafriyat miktarının naklinin sorun olacağı, oluşacak muhtemel kamuoyu baskısının kurumu yıpratacağı tespit edilmiştir. on üniversiteliden üçü liseli gibi çalışıyor, diploma işe yaramıyor haberi de gene Bugün gazetesinin birinci sayfasında yer almış. Öyle bir zamana geldik ki diyor, üniversite mezunu olmak da sizin çalışacağınız işin e, yani daha iyi bir hale getiremiyor. Çünkü işsizlik çok yüksek orana varmış vaziyette. Ve Tülin Altuğ'un bir yorumu var. Diyor ki, sıkılmayın sessiz duranlara, bonsai kullanıyorlar, sonuçlarına da katlanacaklar. Ne bonsai, onu, o ne kullandıklarını bilmiyorum. İşin şakası da tabii bu. Cumhuriyet Gazetesi Şecaiye Vahşeti diye gene Gazze'deki katliamı vermiş birinci sayfasında. C H P Gazze'ye gidiyor diye bir haber var burada. Yalnız bu yanlış. C H P Gazze'ye gitmiyor. Gazze'de, yani bayramda Gazze'de olabilmek için C H P'li milletvekilleri bakanlığa müracaat edeceklerini ve orada olmak için ellerinden geleni yapacaklarını söyledi. Henüz bu daha kesinleşmedi. Çünkü orada e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin altında görev yapan milletvekillerinin can güvenliği, orada olup olmamaları riskleri, izinleri, müsaadeleri, korumaları hepsi göz önünde bulundurarak bunu yapılacaklar mı, yapamayacaklar mı bir onay çıkacak. Cumhuriyet Gazetesi peşin haber vermiş. Hayır, bakanlığa müracaat edip bunu gerçekleştirmek için e, düğmeye basacaklar diyelim. Boykotçular azalıyor. Son ankette oy kullanmayacağım, ankette oy kullanmayacağım diyen C H P'lerin oranı yüzde altıya geriledi. Ben de bunun farkındayım sosyal medyadan, takipten. Çünkü ön yargı çok kötü bir e, şey. Yani bu ön yargıdan sadece siyasi anlamda değil, her anlamda kaçınmalıyız. Bazı şeylerin doğruluğunu görmemize de engel olabiliyor.
O şirket bakanken büyümüş. Koşu yolunda geçen yıl yirmi iki milyon dolara arsa alan eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Bayraktar'ın aile şirketi Bayraktar İnşaat son on yılda beş kat büyümüş. Şirketin sermayesi dört Aralık iki bin on üçte beş milyondan yirmi beş milyon T L'ye yükseltilmiş. Vay anam, bu nasıl bir yükseltme? Bu nasıl iddialı bir çıkış? Bu son değişiklik on yedi Aralık operasyonunda yaklaşık iki hafta önce yapılmış. Yeni sermaye dağılımında yedi ortaktan biri olan eski bakan Bayraktar'ın payı bir milyon yedi yüz elli bin T L'ymiş. Efendim, en büyük payı ise on dört milyon beş yüz bin T L ile Bayraktar'ın eşine aitmiş. Ne yoruyoruz ki kendimizi? Hürriyet gazetesine bakalım. Hürriyet gazetesinde eviniz büyüdü, cezalı vergi ödeyin. Özellikle İstanbul, Ankara gibi kentlerde konutlar için yeni brüt alan hesaplaması yapan belediyeler vatandaştan ek vergi talep etmeye başladı. Ve bir şey daha var, ben size onu da söyleyeyim. Ee, bu evlere gitmişken konu yeni yapılan yerlerde daire karşılığı eski evler yıkım, kentsel planlama ve otuz yaşını aşan evlerin yıkılması konusunda biliyorsunuz her taraf inşaat zaten. E, kat karşılığı yapılıyor tabii ki e, müteahhitin de bir şey kazanabilmesi için ya e, yükseltilmesi lazım imarın ya da e, olan yerlerin dört dörtlük fazlasıyla kullanılması lazım, yeşil alanda dahil. Eskiden binaların kendi sınırlarında ağaçlandırmalar vardı. Önünde ağaçlandırmalar vardı. Yeni yapılan binaların görürseniz arsa sınır ağaçlarının olmadığı, mevcut ağaçların kesildiği, yerine de dandirik dundirik göstermelik yeşillendirme çabalarının olduğunu göreceksiniz. Yani bu yeni yapılanma süreci sonrasında biz iyice bir yeşile hasret kalacağız, duruma düşeceğiz diyorum. Beyaz bayrağı cehennem ateşi Hürriyet gazetesinde İsrail ordusunun havadan ve karadan füzelerle imha ettiği Gazze'nin Şicaiye semtinde en az yüz kişi öldü. Bak altmış, yetmiş, doksan sekiz, en az yüz rakamları size bildiriyorum. Ben bilmiyorum hangisi doğru. İnsanlar ellerinde beyaz bayrakla sağa sola kaçıyor. Allah bize böyle şeyler yaşatmasın. Kimseye yaşatmasın. Dink ihbarını o gizledi. Hrant Dink cinayeti davasında şüpheli sıfatıyla sekiz saat ifade veren dönemin İstihbarat Daire Başkanı Sabri Uzun kritik bir ismi suçladı. İstihbarat elemanı Erhan Tuncel'den gelen Dink'in öldürüleceğine ilişkin F dört raporu benden ve ilgili birimlerden gizlendi. Raporu gönderen kişi Ramazan Akyürek, gizleyen ise Ali Fuat Yılmazer'in başında olduğu İstihbarat Daire Başkanlığı C Şube Müdürlüğü'dür diye ismi de belirtmiş bizzat.
Devletin özür raporu. Cumhurbaşkanı talimatıyla Devlet Denetleme Kurulu'nun hazırladığı Sivas katliamı raporu olay çıkacağının önceden nasıl belli olduğunu, hoşgörüden yoksunluğumuzu bir kez daha gösteriyor. Rapor bir olayı görünen ve görünmeyen yüzünü sergiliyor. Doğan Hızlan, Hürriyet Gazetesi yazarı bugün köşesine bu konuyu taşımış ve işlemiş. Reza Zarrab yedi yüz elli beygirle koylarda uçuyor. kırk sekizlik yatla geldi, on birlikle gezdi diye de Allah da versin. Biz de bu gönül zenginliği, bu hoşgörü ve çabuk hafıza itim varken Reza Zarrab bir değil bin olur. kırk sekizlikle gelir, on birlikle de gezer. Bilmem kaçla gelir, bilmem kaçla gider ve Posta Gazetesi birinci sayfasını tamamen Gazze'de bombardımanda yaralanan bir çocuğun gözlerinde kanlı hastanede tedavi edilmeyi böyle bekledi resmi var. İsrail bütün dünyanın gözü önünde katliam yapmaya devam ediyor. Gazze'ye yönelik iki hafta önce başlayan ve aralıksız süren bombardımanın en kanlı günü dündü. Umarız gerçekten bu süreç bitene kadar en kanlı gün olarak dün kendini muhafaza eder, daha kanlıları olmasın, olamasın. Sabah gazetesine bakıyoruz. Sabah gazetesi de arkaya tam sayfa Başbakanın Cumhurbaşkanlığı adaylığı ilanını vermiş. Çok özür diliyorum. Ben gerçekten bugün bir yorgunluk modundayım. Sabah gazetesinde yetki gasp etmem farkımı koyarım diyor. Başbakan Erdoğan'dan nasıl bir cumhurbaşkanı olacaksınız sorusuna cevap. Cumhurbaşkanı adayı ve Başbakan Erdoğan Çankaya'ya çıkarsam Başbakanın yetkilerini almak söz konusu olamaz demiş. Yani biz de inandıktı zaten. Önce öyle deyin, sonra bildiğinizi yapın. İsrail terör devleti, Erdoğan Gazze'yi acımasızca vuran İsrail devleti bölge ve dünya barışını dinamitliyor. Hakikaten ha, eğer İsrail Gazze'yi vurmasaydı Orta Doğu'da ve orada da Rusya'yı, Ukrayna'yı hiçbir tarafı saymıyoruz, Mısır'ı saymıyoruz. Hakikaten bölge ve dünya barışı bayağı bir iyiydi, çiçek gibiydi. Bir orayı vurunca bir anda dünya barışı gitti. E Suriye, IŞİD, Irak, ne diyorsunuz anlamıyorum ki ben. Tabii ki bu kınanması gereken, savaş suçu içeren, çok kanlı eylemlere yer alan bir süreç ama yani hiçbir şey de yokmuş, her şey günlük güneşlikmiş gibi de lütfen böyle yorumlarda da bulunmayın. Nurcuların oyu Erdoğan'aymış. Ha, bak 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 nasıl bir algı oluşturuyoruz, bak bak bak. Said Nursi'nin son talebelerinden Mehmet Fırıncı sabaha konuşmuş. Böyle söylemiş efendim. Aşiret kavgası Hakkari'yi ger- gerdi diye yine aynı haber Sabah gazetesinin birinci sayfasında yerini almış.
Ve e, IŞİD yüzünden Musul'dan kaçan masum vatandaşlar var, katledilen vatandaşlarımız var ve artık IŞİD'in yaptığı bu katliamı neredeyse gazetelerin birinci sayfasından, haberlerin ilk sıralarından görmeyen yayın kuruluşları var. Onları ne yapacaksınız? İnsanlar yerinden yurdundan kaçıyorlar. Suriye Savaşı sırasında ülkemize herhalde iki milyon oldu. Suriyeli mülteciler, bunları nasıl görmezden geleceğiz? Bu arada Bulgaristan bize sığınan mültecilerin Avrupa'ya kaçışını, oradan geçişini engellemek için de e, tel örgü çekti sınıra. Arkadaş sen başına belayı aldın, ben alamam kusura bakma, aracılık da edemem Avrupa'ya geçişleri konusunda diye Bulgaristan sınırda önlemini tel örgüyle aldı. Çünkü biz yandık, başkaları yanmasın, biz örnek olduk. İşte onlar da öngörüsüz bir kararın nelere sebep olacağını gördüler. Kısa bir araya gidiyoruz. Aradan sonra buradayız.